Atatürk'ün en büyük eserim diyerek biz gençlere emanet ettiği Cumhuriyetimizi ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek, daha da yüceltmek ve geliştirmek hepimizin ortak sorumluluğu.
Cumhuriyetimizi çağdaş medeniyetler seviyesine yükseltme sorumluluğumuz sizden aldığımız azim, inanç ve vatan sevgisi ışığında bizlerin omuzlarındadır.
Tarih Atatürk'ten iyisini görmemiştir. Cumhuriyet bizi insan yapmak için icat edilmiş bir projedir.
Hep akıl kazanmasaydı e, bugüne gelemezdik.
Yani Cumhuriyet akılcılık demek, onu anlatmaya çalışıyorum.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.